Çocuğun etrafında gergin, mutsuz, e, daha da kötüsü sürekli kavga eden, sesini yükselten, sevgisiz bir, bir ortam içinde büyüyecekse çocuk için boşanma çok daha iyi.
Hı.
Ve ben bunu zaten gerçekten bunu yaşadığım için ve Rafa'nın özellikle evde böyle birbirine sürekli çemkiren ya da e, böyle kavga eden iki insanı görmesin istediğim için bu kararı aldım.
Hı.
Şu anda çok daha iyi olduğunu düşünüyorum. Çünkü hani biz tabii ki e, babasıyla ge- ge- geçirdiği zaman çok güzel bir zaman olsun.
Hı hı.
Annesiyle geçirdiği zaman güzel olsun. Biz de ayrıca birlikte işte yemeğe çıkıyoruz, sinemaya götürüyoruz. Yani böyle sonuçta boşandık diye düşman olacağız diye bir şey yok.
Tabii.
Evet, ilk zamanlarda zordu tabii ki. Ama o denge çok kısa bir süre sonra tutturuluyor.
Hı hı.
Ve bence hani doğru kararı verdik. Çünkü Rafael şu anda hani tabii ki bazen bazı sorunlar oluyor ama her evde oluyor bu. O dengeyi tutturduktan sonra bence neden olmasın? Yani büyük resme bakmak lazım.